Borcum varken kurban kesiyorum. Kesmediğimde kendimi huzursuz hissediyorum. Çevremdekiler sana kurban düşmez diyor ama bir kurban parasını markette harcayabiliyorken kurban kesmemek beni rahatsız ediyor. Sonuç olarak bu durumda kurban kesmek bana düşer mi, düşmez mi?
Evet, e, şimdi e, kurban e, mali bir ibadettir. Tıpkı zekat gibi. Zekattan bazı farkları vardır ki bu farklarından bir tanesi e, asli ihtiyacının haricindeki malının nami olma şartı yoktur. Yani artıcı olma özelliği şart değildir. Oysa zekatta bu şarttır. İkinci farkı ise zekattaki e, o nisap miktarı malın üzerinden bir yıl geçme şartı vardır. Ama kurbanda ise böyle bir yıl geçme şartı yoktur kurbanın vücubiyeti için. Şimdi kardeşimizin ifadesine baktığımızda borcunun olduğundan bahsediyor ama ne kadar bir mal varlığına sahip olduğundan bahsetmiyor.
Evet.
Dolayısıyla yani etrafındaki insanların ona sana kurban vacip değildir demiş olmaları olabilir. Onların kendi bakış açısıdır. Ama biz onların bu ifadesini esas alarak bir şey dememiz uygun olmaz. Burada biz o arkadaşımıza reçeteyi verelim. Nedir onun reçetesi? E, asli ihtiyacının haricinde, yani oturduğu evinin, kullanmış olduğu aracın haricinde kenarında harici olarak bir malı mülkü var mı? Malı mülkü ticari olma şartı yoktur e, kurban babında. Ticari olmayan işte yatırım gayesiyle almış olduğu bir arsası olabilir, bir tarlası olabilir, dükkanı olabilir, kiraya vermiş olduğu bir evi olabilir. E, her ne kadar bunlarla al sat yapmasa da bu mallar yine asli ihtiyacının dışında kurbanı vacip kılan mallardır. Evet. E, keza bu adamın e, piyasadan alacağı var mı? Onu da hesap eder ve bahsetmiş olduğu borcu da hesap ederek borcu çıkardıktan sonra geriye o mallarıyla beraber asli ihtiyacının haricinde nisaba tahallük edecek bir miktar malı kalmış mı kalmamış mı? Eğer kalmışsa bu insanın borcunun olması kurban vacibiyetinin üzerinden düşmesine etki değildir. Yani kurbanı kesmekle mükelleftir.
Mükellef.
Ama varsayım olarak diyelim ki borcunu çıkardığı zaman geriye bir şeysi kalmıyor. Ee, nisap miktarı bir mala sahip olamıyor ise e, böylesi bir durumda bu kardeşimiz kurban ibadetiyle mükellef değil. Ama buna rağmen diyor ki benim borcumun vadesi var, bu beni sıkıntıya sokmuyor.
Hı hı.
E, ifadesinde diyor çünkü ben bir kurban bedelini bir market alışverişi olarak da harcayabiliyorum diyor.
Evet.
Buradan anladığımız hayat standartı e, yüksek bir kardeşimiz. E, yani gelir seviyesi yüksek, belki ona göre de bir borçlanması vardır.
Böyle bir durumda her ne kadar hukuksal anlamda kurban buna vacip olmasa da eğer ben bu ibadetin sevabından mahrum olmak istemiyorum, e, bu gelenekten geri durmak istemiyorum, yani kurbanın o hazzını hmm. ailemle, çoluk çocuğumla beraber hissetmek istiyorum derse e, bu gerçekten saygı duyulması gereken bir ameliyedir.
Evet.
Bunu yapabilir. Sadece şöyle bir olay var fıkhi olarak, bunu da söylemekte fayda var. Çünkü belki birileri ibare göstererek sen bu kestiğinde şöyle şöyle olur dediği zaman yani bunu ben bilmiyordum demesin. Bir insan kurbanla mükellef olmadığı halde kurban kesecek olsa bu kesmiş olduğu kurban Hanefi fıkhı açısından adak gibi değerlendiriliyor.
Hmm.
Yani nezir gibi değerlendiriliyor. Peki bunun sonucu olarak adak olan bir kurbandan kişinin yemesi, çoluk çocuğunun yemesi caiz değil.
Yemesi. Hmm.
Maddi imkana sahip olan kişilerin yemesi caiz değil. Dolayısıyla bu bağlamda hareket ederek e, insan fakir olduğu halde, kurbanla mükellef olmadığı halde kurban kesmesi durumunda da bu kurbanın etinden kendisinin ve çoluk çocuğunun yiyemeyeceği ifadeleri, ibarelerini görme imkanımız olsa da bu noktada da Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre yiyebilir.
İfade edin.
Herhangi bir mahsur lazım gelmez.
Hmm.
Bahsettiğimiz gibi yani bu ihtilafa niçin temas etmek istedim? Olur ya burada biz bunlardan hiç bahsetmeyiz. Sonra birileri gelir kardeşimize işte bak sen öyle yapıyorsun ama falan kitapta böyle böyle yazıyor dediği zaman ya böyle de var mıydı şeklinde bir acabası olmasın. E, bu nokta her ne kadar tartışmalı bir noktada olsa, ihtilaf edilen bir noktada olsa Hanefi fıkhında tercih edilen görüşe göre insan e, isterse maddi imkana sahip olmasa da o ki Allah rızası için kurban bayramlarında kurban kesme gayesiyle bir kurban kesiyorsa bu kurbanın etinden kendisi de istifade edebilir, çoluk çocuğu da istifade edebilir. Ona göre e, bir e, yol reçetesi kendisine hazırlayabilir. Sadece bazı farklılıklar vardır. Örneğin e, zengin olan, yani kurbanla mükellef olan bir insan kurban alsa, daha sonradan bayram günleri öncesinde o kurbanı yitirse, yani kaybolsa, kaçsa e, ve sonrasından gitse başka bir hayvan alsa, kesse, sonra bayramdan sonra o hayvanı bulduğu zaman bir daha kesmesine gerek yok. Kendi mülküdür. Ama aynı olay kurban vacip olmayan bir kimse için söz konusu olursa o evvelki hayvanda tayin ettiği için onu da kesmesinin gerekli olacağından bahsediliyor.
Hmm. Gerekli olacak.
E, bu da insanın kendisine iltizam etmiş olması, hmm. vacip kılmış olmasıyla alakalı bir meseledir. Ama kardeşimizin sualine net olarak vereceğimiz cevap e, kesebilir. Herhangi bir mahsur lazım gelmez. O ki zaten ekonomik anlamda da kendisini zorlamadığını söylüyor. Hı hı. Belki de mal varlığı da varsa zaten vaciptir. O da olma ihtimali vardır.
Evet.
Buna göre kendisi e, bir yol izlesin deriz.